Oynadığınız bir oyunda hiçbir şey söylenmeden nereye gitmeniz gerektiğini anladığınız bir mekana girdiniz mi? Ya da bir düşmanla dövüşürken son anda kazanmanın verdiği o işte bu hissini yaşadınız mı? Veya bir karakteri geliştirirken sırf bir yeteneği açmak için saatlerce oynadığınız oldu mu? Tabii ki bunların hiçbiri tesadüf değil. Bunlar arka planda çalışan oyun tasarımcılarının ince ince dokuduğu, görünmeyen ama hissedilen detayların ürünü. Bugün oyun tasarımının 3 temel yapı taşına birlikte dalış yapacağız. Önce bir oyunun atmosferini ve akışını belirleyen level design, yani seviye tasarımına bakacağız. Burası oyunun ruhunu yansıtan sahne arkası. Ardından her şeyin nasıl çalıştığını yöneten, oyunun gizli beyni sayılabilecek Systems Design'a geçip oradan da çoğu oyuncunun kalbini kazanan kısma, Combat Design'a bakacağız. Combat Design, yani dövüş tasarımı, oyunun yumruk atan, kılıç sallayan, büyü yapan tarafı. İlk olarak Level Design, yani seviyelerin ruhuyla başlayalım. Çünkü bir oyunda ilk fark ettiğimiz şey mekandır. Ama bu mekan sadece bir görsel atmosfer değildir. Oyun tasarımcısı için seviye, oyuncuyu yönlendirmek, bilgi vermek, duygu aktarmak, hatta bazen karakter gelişimini bile desteklemek için kullanılan bir araçtır. İyi bir seviye tasarımı oyuncuya nereye gitmesi gerektiğini söylemez, hissettirir. Haritanın bir ucunda yanıp sönen bir ışık varsa bu bir tesadüf değildir. Bir yolda daha fazla düşman varsa o yolu seçmeniz bekleniyor olabilir. Bu oyuncuyu manipüle etmeden yönlendirme sanatıdır. Seviye tasarımı bir süreçtir. Önce bir fikir doğar. Burası karanlık bir zindan mı olacak? Yoksa gökyüzünde asılı bir şehir mi? Ardından bu fikir kağıda, sonra bir prototipe, en sonundaysa oynanabilir bir yapıya dönüşür. Duvarlar sadece kutulardan ibarettir belki ama burada ilk kez oyun dünyası nefes almaya başlar. Oyuncunun nasıl hareket ettiğini, nereye baktığını, nerede durduğunu bu aşamada anlarız. Işıkların yönü, engellerin yerleşimi, seslerin yankısı, her şey oyuncunun duygularını kontrol etmeye hizmet eder. Ve bu noktada anlatı da devreye girer. Hikayeyi sadece metinlerle değil, çevresel unsurlarla anlatmak gerekir. Yıkık bir duvar, kanlı bir kılıç, terk edilmiş bir oyuncak ayı. Bunların hepsi oyuncuya geçmişte neler olduğunu anlatır. Oyuncu bu anlatıyı fark etmese bile hisseder. İşte iyi bir level design hem görünür olanla hem de görünmeyenle çalışır. Şimdi gelin biraz daha derine inelim. Level design oyuncunun nerede olduğunu belirliyorsa system design, yani oyunun beyni, oyuncunun nasıl oynadığını tanımlar. Oyun içindeki ekonomi, karakter ilerlemesi, eşya yönetimi, yetenek sistemleri, bunların hepsi sistem tasarımının bir parçasıdır. Ama bu sadece matematik değil, aynı zamanda bir deneyim mühendisliğidir. Bir eşyanın ne kadar değerli olacağı, Ne kadar sürede elde edileceği, oyuncuya ne hissettireceği bu aşamada belirlenir. Sistemin amacı oyuncuya anlamlı seçimler sunmaktır. Eğer bir karakteri geliştirirken tüm becerileri aynı anda alabiliyorsak seçim yapmamıza gerek kalmaz. Ama sadece birini seçebiliyorsak o seçim bir karakter yaratır. Sistemin iyi tasarlanması oyuncunun her kararını anlamlı kılar. Ve işte burada ödül hissi devreye girer. Bir beceriyi kazanmak kolay olmamalı ama imkansız da olmamalı. İdeal sistem oyuncunun sınırlarını test eder ama onu oyundan soğutmaz. Onu daha fazlası için motive eder. Ayrıca oyun döngüsünü de burada kurarız. Oyuncu savaşır, ganimet alır, karakterini geliştirir ve tekrar savaşır. Bu döngü ne kadar akıcı olursa oyuncu o kadar bağımlı hale gelir. Bir sistem ne kadar görünmez çalışırsa o kadar güçlüdür. Oyuncu sistemin varlığını fark etmeden onunla bütünleşir. İyi sistem tasarımı oyunu sessizce yönetir. Peki ya çatışma? Oyunun kalp atışı, adrenalini, aksiyonu. İşte burada combat design, yani çatışmanın dili devreye girer. Dövüş tasarımı sadece düşmanla vuruşmaktan ibaret değildir. Bu oyuncuya mücadele ettim ve başardım dedirten bir tasarım sanatıdır. Bir saldırının gecikme süresi, bir vuruşun animasyon süresi, düşmanın saldırı paterni, hatta verdiğiniz hasarın ses efekti. Bunların hepsi savaşın bir parçasıdır. İyi bir dövüş sistemi oyuncuya adil ama zorlayıcı bir alan sunar. Souls oyunlarını düşünün, düşmanlar güçlüdür ama her zaman yenilebilir. Strateji, refleks ve sabır birleşir. Kazandığınızda o zafer sizin emeğinizin sonucudur. Bunun tersi de mümkündür. Kötü bir dövüş sistemi oyuncuya ya her şeyi kolay sunar ve onu sıkar ya da anlamsızca zorlayarak oyundan uzaklaştırır. Ve burada sadece fiziksel değil, duygusal tasarım da işin içine girer. Müzik, görsel efektler, ekran titreşimleri hepsi oyuncunun nabzını yükseltmek için oradadır. Düşman yapay zekası da combat design'ın kritik parçasıdır. Düşmanlar sadece hedef değil, zeka seviyesiyle oyuncuyu şaşırtan varlıklardır. İyi bir yapay zeka oyuncuya meydan okur ama asla haksızlık etmez. Bazen de oyunun kendisi oyuncunun önüne hiç planlanmamış bir deneyim sunar. Buna emergent gameplay denir. Oyuncunun sistemleri beklenmedik bir şekilde birleştirerek yeni stratejiler yaratmasıdır bu. Geliştirici bunu öngörmemiştir ama oyun buna izin verir. İşte bu anlar tasarımın oyuncuyla buluştuğu, oyun dünyasının canlandığı anlardır. Şimdi tüm bu parçaları birleştirelim. Level Design bize neredeyiz ve nereye gitmeliyiz sorusunun cevabını verir. Systems Design nasıl oynarız, ne kazanırız, nasıl gelişiriz sorularını cevaplar. Combat Design ise oyun dünyasında nasıl mücadele ederiz, nasıl zafer kazanırız sorularının karşılığıdır. Bu üçü bir araya geldiğinde ortaya sadece bir oyun değil, bir deneyim çıkar. Bir hikaye değil, bir yaşam simülasyonudur. Ve işte oyun tasarımı budur. Kodun, görselin, sesin ötesinde oyuncunun zihnine ve kalbine dokunma sanatıdır. Bu yüzden oyun yapmak sadece bir iş değil, bir sanattır. Bir dünya yaratmak ve oyuncuya bu dünyada yaşama fırsatı vermektir.
Peki sizce bir oyunun en etkileyici tasarım unsuru hangisi? Sizi içine çeken bir harita mı? Anlamlı bir gelişim sistemi mi? Yoksa tatmin edici bir dövüş mekanizması mı? Yorumlarda görüşlerinizi bekliyorum. Abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bu kanalda oyunları sadece oynamıyoruz, onların nasıl yapıldığını çözümlüyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.